Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere plastik boru kaynak makinesi, P P R C boru kaynak makinesi veya e, su tesisat boru kaynak makinesi ile ilgili bir takım bilgiler vermek istiyorum. Şimdi bu makine nedir? Ne iş yapar? Bildiğimiz gibi artık evlerimizin tamamında kullanılan tesisat malzemesi P P R C beyaz boru. E, bu borumuzla plastik kaynak yaparak diş ve civata olmadan te-, bina tesisatının girişinden musluğumuzun bağlanacağı flexlere veya musluğumuzun direkt dibine kadar P P R C borularla çekmekteyiz. Bunlar boru boyları dört metre ve birçok ek parça, birçok kombinasyona birlikte kullanılmaktadır. Ek parçaları şu şekilde görüldüğü gibi borularda dört metrelik parça halinde satılıyor. Ucuca eklediğiniz zaman sınırsız kombinasyonda su tesisatınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bununla ilgili makineye gelecek olursak, makine e, bildiğiniz e, ütü mantığıyla e, ki su tesisat ütüsü olarak diyenler de var. Şuradaki görmüş olduğunuz alüminyum mekanizmanın içerisinde rezistans var. Bu rezistans bu e, parçayı ısıtıyor. Bu ısınan parça üzerinden şu pafta e, parçaları ısındığı için bu ısınan parçaları da bunların üzerine geçirmek suretiyle iki tarafı, yani bu buraya geçiriyorsunuz. Erkek tarafını da bunun içerisine takıyorsunuz. İki taraf ısınıyor. Isındığı zaman belli bir erimeye geçiyor. Ondan sonra bunu üst taktığınızda o erimiş olan iki tane metal birbirine yapışıyor ve çok hızlı soğuyarak neredeyse sızdırmaz. Eğer yapılırken bir hata, bir eksik yoksa hiçbir problem olmadan ek yerlerini yapmanızı sağlıyor. Bununla ilgili bu makina e, el tipi makina, e, hafif makine olarak geçiyor. E, bunların bir de çift rezistanslı olup e, çok daha geniş olanları var. Onlar da e, çok emin olmakla birlikte altmış üçlüye kadar e, paftaların boylarını kullanabildiğini söyleniyor. Benim evimde öyle bir şey yok. Bende en fazla otuz ikilik var. Çünkü evimde otuz ikilikten daha büyük bir tesisat parçası yok. Pafta dediğimiz şeyler de şöyle. Üzerine teflon kaplama yapılmış. E, alyan civatayla makinenin üstüne takılan, takıldığı zaman ısıyı ütünün üzerine alıp kendi üzerine alıp buradan da üzerine taktığınız boru parçasını eritip yapışmasını sağlayan bir mekanizma. Şimdi size bir tane kaynak göstermek istiyorum. Bununla ilgili bunu ısıtmaya geçeceğim. Üstünde termostatı var şurada. Işık attığı zaman ısındım demek olacak. Ondan sonra kaynağını göstereceğim. Bunu göstermeden önce de söyleyeceğim şeyler arasında bazı püf noktalar var. Şimdi bu ufak bir makine olduğu için çok çabuk ısınıyor. Çok çabuk da soğuyor aynı şekilde. Elinizde bulunan mesela sadece siz yirmilik yapacaksınız ama elinizde yirmi beşlik de var, otuz ikilik de var ki kutuların içerisinden yirmilik ve yirmi beşlik olarak şekilde çıkıyor. Ee, Üzerine diğer pafta başlığını da takarsanız, çünkü yüzey alanı küçük olduğu için ne kadar fazla malzemeyi ısıtmış şekilde sıcak tutarsanız, üzerine boru kaynatmak için boruyu taktığınızda borunun ısısıyla makine soğumaya geçip bir sonraki boruyu yaparken ısıtmaya geçmesini beklemeyeceksiniz. Yani demek istediğim, üzerinde var olan şeyi kullanmayacaksınız bile takın. Fazlaca bir malzeme ısıtmış olsun ki üzerine boruyu taktığınız zaman hemen soğumasın. Buradaki ısı bile buraya geri aktarılarak daha hızlı ısınmasını sağlasın. Şöyle bir tane kullanım ayaklığı var. Yere dokunup da kullandığınız malzeme kullandığınız yere eritmesine zarar vermesin diye. Ben fişini takayım. Bu ısına dursun. Şimdi böyle bu işlemi yapıyorsanız bir tane de P P R C boru makasına ihtiyacınız var. Şunları söylemiştim zaten. Bunlarla ilgili söyleyeceğim bir kısım da, eğer kılıflı boru kullanıyorsanız kılıflı borunun üzerinde alüminyum veya galvanizden bir şerit olduğu için boru ısındığında esnemesin diye onu tıraş makinesiyle, tabii bunun özel tıraş makinesi var. O tıraş makinesi de üstündeki folyoyu sarıp e, şey alıp e, temizlemeniz gerekiyor. Ondan sonra kaynak yapıyorsunuz. E, kaynak yaparken borunuz inşaat ortamında kuma girmiş olabilir, çamurlanmış olabilir. Kesinlikle çamurlu, kumlu boruyla işlem yapmayın. Bugün yaparsınız, tesisata basıncı verirsiniz, hiçbir problem yok. üç sene sonra oradan emin olun ki atacaktır. Bunların tertemiz olması önemli. Bu kendi eviniz için yapıyorsanız e, bir tane bez alıp kullanmadan önce bunun içerisindeki pisliği, borunun üstündeki pisliği temizlerseniz tertemiz olursa yapıştığı zaman da arada gözenekli boşluk kalmayacağı için görmüş olduğunuz erkek borumuz. Bu da bizim maşonumuz. Bunu buna kaynatmayı göstereceğim. Ee, borunun çapı ne olursa olsun otuz saniyeden daha uzun süre e, ütünün üzerinde takılı bırakmayın. Bunu erittiniz. Bunu da erittiniz. Bunu buradan soktunuz. Hiç problem yok. Şurada hatta görebileceğiniz üzere bak içinde şurada bir tane halka var. Bu halkaya kadar dayanıyor. Peki ısıtmış olduğunuz için buradan bunu içeriye doğru iterken kenarlarındaki erimiş plastiği bu ortaya doğru yığıyor. Burada bir darlık oluşuyor. Bakın erkek ve diş tarafları, yani şöyle. İki tarafı da takıyoruz. yirmilik boru olduğu için ortalama yirmi saniye civarında yeterli. Çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra şöyle bakın iki tarafta erimiş oldu. Takıyoruz hızlıca. Kenarındaki şöyle yaptık. Birazcık tutuyorum. Artık yeterli. Baskıyı bırakıyorum. Donmasını bekliyorum. Şuradan mesela şuradakini göstereyim. Makinenin içerisinde, hatta şöyle size yaparak göstereyim onu da. Şöyle makinenin içerisine takıyorsunuz. Makinenin içerisine ittiğiniz zaman Şöyle bakın. Kenarda bir halka oluşturuyor. Bu halkanın aynısı bu dişi tarafta oluyor. Bunları birbirine birleştirirken bu halkayı ezmemeye çalışın. Yani şunu erkek dişi olarak düşünürsek bunu bunun içerisine takıyoruz ya erimiş olarak. Buradaki bu taktığımızın ucunda da bir halka var. Burada da bir halka var. Bunu buraya kadar getirip halkaya halkaya öpüştürdüğümüz anda bu kaynak yeterli. Yani şöyle olsun. Bunu daha fazla iterseniz içeriye, yani şöyle yapabilirsiniz. Bu halkayı burada itersiniz. Bu halkanın şu andaki bulunduğu konumdan şöyle içeri kadar geçer. Bunu yaptığınız zaman şurayı daraltır. Şu kısmı. Bakın şu anda çok itmememe rağmen bile içeride yaklaşık birkaç milim daralma oldu. Bu bile ısıtmamın biraz daha fazla olduğunu gösteriyor. Yani ben size yirmi saniye dedim ama e, tabii ki her, her seferinde yaparken bunları saniye saymıyoruz ama demek ki yirmi saniye bunun için fazla bir süreymiş. Ama sapasağlam oluyor. Aynı şekilde ısıtıyorum. Yaklaşık on beş saniye kadar ısıttım. Şöyle donmasını bekliyorum. Az önce dediğim gibi şey yapmadım burada. Bakın halkanın oraya geldiği zaman durmadım. İtmeye devam ettim. Öyle yaptığınız zaman da şekil bu oluyor. Şuradaki halka birikmiyor. Halka dışarı taşıyor. Şimdi içini göstereceğim. Şuradan keserek göstereyim hatta içini. Arkadaşlar işte bahsettiğim konu buydu. Tesisatı yapıyorsunuz. Dışarıdan bakıyorsunuz. Tesisatınız çok güzel olmuş ama içi burada görüldüğü gibi daracık kalmış. Böyle. Gördünüz mü? İçi nasıl daralıyor. Akdeniz sahillerinde borunun kendi dış ortam sıcaklığında otuz derecedeki ısıtmanızın süresi farklı. Erzurum, Kars'ta eksi otuz beş derecedeki dışarıda bir tesisat yapıyorsanız bunun ısıtma süresi farklı. Bunları da göz önünde bulundurun. Bulunduğunuz ortam sıcaklığına göre ısıtma süresindeki üç beş saniyelik farklar bu tarz durumların oluşmamasını sağlar. Bu tarz bir makineyi bugün yaklaşık iki bin beş yüz lirayla on bin lira civarı arasında alabilirsiniz. Bu makineyi aldığınız zaman ömrünüzün sonuna kadar kendi tesisatınızı kendiniz yapabilecek duruma gelirsiniz. bin liralık ek parça ve boru alsanız evde bir gün boyunca bunları kesip kaynatıp kesip kaynatıp çeşitli varyasyonları, kombinasyonları deneyip nasıl yapıldığını görseniz kendi işinizi bundan sonra kendiniz yapabilecek duruma gelirsiniz. Günümüz ekonomik şartlardan dolayı artık herkes kendi işini kendi yapabilecek konuma gelmelidir. Makinemiz bu şekilde çalışıyordu. Boru kaynak tesisatı bu şekilde yapılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.